Şekil birde verilen çevresi yirmi sekiz santim olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıt A B C D dikdörtgeni olarak adlandırılıyor. A ve C köşeleri düşey simetri ekseni üzerine gelecek şekilde şekil ikideki gibi katlanıyor. Katlama sonucunda A C uzunluğu iki santim olarak e, görülüyor. Oluşan şeklin alanı kaç santimetredir diyor. Şimdi bu parçaya A dersem aşağı tarafa da A demek zorundayım. Doğal olarak burası A, bu tarafta A artı ikidir. Aşağısı A artı iki, bu tarafta A artı ikidir. O zaman dikdörtgenin kısa kenarı ve uzun kenarının toplamının iki katı bize çevreyi verecektir. Kısa kenarı iki A artı iki, uzun kenarı ise iki A artı dörttür. Bu sayı eşittir yirmi sekiz diyeceğiz. Buradan e, dört A artı altı eşittir on dörtten A değerimiz eşittir iki çıkar. Şimdi bu durumda bizden istenen şu iki parçanın alanları toplamı. E biz yazacağımız şey yamuğun alan formülü. E, alt taban, şurası alt taban, şuranın hepsi alt taban. altı artı üst taban iki çarpı yüksekliğimiz dört bölü iki. Ama bizler iki tane istemiş. Çünkü bir sağda bir solda var. Çarpı iki dersem cevabımız otuz iki olarak karşımıza çıkacaktır.